Niye uzun zamandır video gelmiyor? Niye acaba? Niye? <sighs> Tablet yasak çünkü. Evet arkadaşlar, tablet yasak. Yeni hesap açtım bir gün. Kuziler, kuzenlerim. Bugün arkadaşlar hani benim kuzenlerim var ya. Kuzenlerimin olduğu bir kulüp de var. Hatta Anıl hesabı var ya. He, o da var o kulüpte. Bak arkadaş ekle bende. Yok şu an değil. Bu hesap benim, yemin ederim. Oğlum bak yirmi beş K oldu. Neyse arkadaşlar, e, bir gün yeni hesap açtım. Kuziler diye. Evet, Kuziler. Bir tane e, maç atıyorduk, tamam mı? Ya hayır. Maç atıyorduk. Bellingham. Hayır. Hayır. Bellingham diye birisi e, beni davet etti. Sonra e, davet etti, ben ne diyorum. Neyse e, şimdi e, hadi. Ya ey. Neyse savaşa girelim. Ben Frank'i bir dört rank gireyim. Neyse keseyim buraları arkadaşlar. Hadi bakalım savaşa giriyoruz. Evet, maç başladı şimdi. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Bunu QENMAN kanalına yükleyeceğim. Go. Arkadaşlar e, ben video video çekmeyi unuttum. Bak yüz kupa oldum, tamam mı? Ondan sonra video çekme fikri geldi. Aslında daha önce de vardı. Burayı da kırdık. Ve maç bitti. Evet, yüz yirmi dokuz kupa olduk. Kulüpler dört yüz kupada açılacakmış. Bir gün de dört yüz kupa olacağız. Çünkü o kulübe bakın, bu kulübe gideceğim. Bu benim arkadaşım. sekiz bin kupa olamadı. Ya yeterli kupam nasıl yok? Sıfır yap. Benim de yüz yirmi dokuz kupam. Ya niye dört yüz kupada ya? iki yüz kupada açılsın kulüpler ya. Ya da yüz elli. Yok yok sıfır. Neyse dört rank yapalım. Ya da e, şu ikisini beş rank yapalım. Cristiano Ronaldo gol. Uf. Yoksa bir gün iki yüz kupa mı alır? Ya şaka yaptım, tabii ki de dört yüz kupa olacağız. Galatasaray diye birisi var. Fenerbahçeliyim. Ama profiline bakacağım. Oğlum yenildik ya. Neyse canım, canım sağ olsun. Bak kötü bir şey yazarsınız ağzı alkmalı.
Şaka lan. Kardeşlik. Oğlum bak futbol futbol yeni izlemeye başladım. Şaka şaka. Bir yıldan beri izliyorum. Ya eskiden futbola ilgim yoktu yemin ederim. Ya yoktu da yani. Ben futbolu bilmeden Ronaldo'yu da tanıdım. Ne kadar iyi bir Uyuyacağım ya. Vallahi. Başladık. Başladık ya. Üf. Abi şunu da öldüremiyorum. Popcorn. He lan lan profile bakacak bir tane. Ya şu pop popcorn olan adamı arkadaş ekleyeceğim. İsmini çok sevdim. Popcorn. At bana at. Pas atmıyor. İlla kendisi atacak. Hmm. Ben de yapıyorum da neyse. Ve yüz elli beş kupa olduk. yüz elli kupa. Ben ne anlatıyorum? Bunu da açacağız değil mi? Evet. Ya Poco ben po, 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 kop. Tövbe tövbe. Bunda takılacak. Evet. Burada Barley'i alacağım bu sefer. Hep bro alacağım. Burada da kol. Bul bul bul. Bir Dynamike. Bak burada Dynamike mainlerden özür dilerim. Burada ben sekiz bit. üç seviye yapalım en az. Yeah boy. Oh be hesap. Hesap göstereyim en az kupa. Böyle. elli altı karakteri var. Ya hava atmıyorum. Hatta yirmi altı K'lı, hatta hesabınızın kaç kupa olduğunu söyleyeyim. Belki benden daha yüksek birisi de vardır. Aşamalım birçok kişiden daha iyidir. Düşük kupada olsa bile bak. Bir şey göster. Ben kulübe bir neyse şimdi. Lan. He bu aksesuar. Yıldız gücü niye dokuzda? Lan. Uf, net dört yüz kupa olmamız lazım.
Yani video biraz uzun sürecek. Bir gün ee, bir bir iki, üç iki tane video yükleyeceğim. Diğer bu arada videoları aynı gün atacağım. Yani bugün. Bugün kaç Nisan? dört Nisan Minecraft'ın filmi çıkıyor. Dur lan canım olsun. Etkisiz oldu ya. Ya neyse gol. Ee, diğer videoda da arkadaşlar kaç kupa alalım? Hadi bakın sekiz yüz kupa alalım. Ee, o diğer kupada da ya kupa ne alaka kupa? Neyse ben ayarlarım. Şöyle mi olsa acaba? Diğer videoda yedi yüz. O diğer videoda da... Şimdi bakın bu video dört yüz. O vid e, diğer video ikinci video yedi yüz. Üçüncü video bin olalım. Bak böyle olsun. Ama bir şey diyeyim, ellerim gidecek. bin kupa yani zor. Lol. Bir tane Maysa diye bir şey var hesap. Küçük bir Maysa var, tamam mı bak. Kuzenim var bir tane. Kuzenim ne bak. Bu kuzenimin hesabı, tamam mı? Bot yedi. Bir tane bunun kardeşi var, çok tatlı böyle. Çok tatlı. Bu da e, kuzenimin hesabı, o yüzden kuziler. Bir tane daha kuzenim var ama e, tablet yasakmış ona, izin vermiyor. Neyse. Hadi bakalım. iki yüz kupa, dört yüz kupa. Aslında e, yok. Tam bir şey değil mi? Öyle kalsın kupalar. Kupayla ilgili konuşacaktım, yemin ederim. Git, bir git, bir git. Oradan da atamıyorum ya. Neyse ben de bir kere yapmıştım bunu. Şüpheli. Golümüzü attık. Ata ata attık. Üf be, kaç kilo oldu. Derman. Spider. Aa, popcorn'u arkadaş ekleyecektik. Durun. Oğlum, kupamız gelsin. Aa, Bellingham beni arkadaşlıktan atmış. Vay piç. Tövbe tövbe ya. Allah'ım. Çünkü gözükmüyor.
Popcorn nerede? Durun. İşte bu. Oha, adamın kendisi var. Neyse, popcorn yirmi beş. Popcorn. O, aa, kabul etmiş mi? Eee etmiş adamın be. Aa, buna da arkadaşlık isteği göndererek. Gönder. Bunu da geçerim. Çağır. Fistik. Oha. Onu satayım. Nasıl kulüp bu? Popcorn'a arkadaş olduk. Merhaba. Selam. Aleyküm. Bu adam troll mü yapıyor? Türkiye from. From country. Ya sen de Türksün ya. Troll mü yapıyorsun diye. Sen Türksün. Sen Türksün diyeceğim. Türksün. Sen Türksün. <laughs> Troll yapma. Troll yapma. Yapma. Oğlum harbiden yoksa Ukrayna. Ay. Troll. <laughs> Ayrıldı. Ayrıldı. Anladın mı? Anladım bak sen hileci. Ay troll. Hile değil şaka. Bak troll yaptığını anladım he. Ama arkadaşlıktan atma lan. Ha çıkmış. He, takipçileri de işlemez. He, adam merhaba demeseydi merhaba dedi. Yoksa ben, dur lan. Uk- Ukrayna'yı bilmiyorum. Belki orada ya üf, çok saçmalıyorum. Ya Ukrayna Türkçe konuşuyorsa? Ben çok saçmalıyorum. Merhaba ya Türkçe demek. Evler kare ise niye daire içindeki?
Fabian mı? Kim o? He bak bu, bu bot hep karşıma çıkıyor da öleceğim. Jonas kim o? Don don don. Tek hesaplaşmaya gel. Dur ya. O Sudan mı Filistin mi? Yoksa Sudan galiba. Yoksa yanlış söylüyorsam. İçimdeki ses vallahi. Çolak bir iki üç. Çolak bir iki üç. Dünyanın en iyi ismidir. Ya buna kullansaydım. Neyse. Kuziller, kuziler, ku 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 kuziler. Dun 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 dun. Aa, yüz doksan beş kupa. Oh, arkadaşlıktan çıkarılmış. Hadi bak. Bakın bir maç oynayalım. Bak ya. Visca Barça. Şaka lan. Real Madrid'çiyim ben. Visca Barça dedim ama. Hala Madrid. Kama Viga Kama O Vini Vini Kylian Mbappe Bebe O Jude Jude Bellingham Belio Fernando Melio. Ya söyleyemiyorum isimlerini. Mesela Skriniar, e, onu söyleyebiliyorum. X X X K K şaka. Sneijder, Sneijder. Ya bak söyleyeyim. Alçın, ay, e, Alçınar arkadaşımız. Arkadaşlar e, Icardi mi Osimhen mi? Yorumlara yazın. Yoksa El Nesri mi? El Nesri mi Dzeko mu? Yorumlara yazın. İkisinin de yanıtını verin. Yorumları bekliyorum. Sabitlerim ilk cevaplarını. Vallahi oğlum bak sabitleme var bende. Yemin ederim lan. Ee, takım etkinlikleri açılmış. İşte bu. Görevler iki yüz elli kupa. Abi ya. Of. Takımdan bir ayrılak.
Valencia. Valencia eşittir gol demek. Vay be. Alex de Souza. Livakovic, Volkan, Alex. Alex de Souza. Canım dolsun diye bekliyorum. Ya ben bunu nasıl yapıyorum? Abdülkadir'in Muhittin Hakkı. Abdülkadir'in Muhittin Hakkı. Dominik Livakovic. Liderlik tablolarına bak. Elox. Makmay. Ha. Virtus Paris Starlet. Still Wents. Lan oğlum bu ne? Sana yok. Aa, bu Brawl Pass kostümü he. Kuziler. Dırra.
Allah'ım bu, bu nerede? Hmm. Yardım. Monati Resebinusto. Ya gel. Ağzına sıçarım gel. Arkadaşlar bir dahaki videoya mı saklasak acaba? Ben öyle düşünüyorum. Ya nakat nakat. Acaba nakat mı oynasam? Ah be. Nakat üç yüz kupada ya. Hadi devam. Devam. Ee, şey bu, bu ne? Üf. Arkadaşlar bu videoyu üç yüz kupa olup bitirsin. Ya da ben bu videoyu bitireyim ya bu maçtan sonra. Çünkü çok uzun olunca e, izlemiyorsun, yani izlenmiyor çok. Çok uzun olunca. Hoppa. Neyse bilerek öldüm zaten. Neyse e, yirmi dakikada oldu. E, diğer iki videoda da belki dört yüz kupa olur, olabiliriz. E, her video yirmi dakika, yirmi beş dakika, otuz dakika olacak arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz videoları. Bu birinci bölüm. Bak. Ama özel bölümler bir saat kırk dakika, bir saat kırk dakika, elli dakika istediğiniz bir olabilir. Özel bölümler on bölüm, on bölüm. Mesela Brawl Stars oynuyoruz on özel. Brawl Stars oynuyoruz yirmi özel. Öyle gidecek arkadaşlar. Bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Hem de bayağı bir devam ettirmeyi. Size söyleyeyim valla. Neyse görüşürüz. Görüşürüz değil çünkü bir tane daha video yükleyeceğim.